Selam gençler, ben Mustafa. Bu videoda sizlere bir nokta on yedi sürümü yirminci snapshot'ı olan yirmi bir W on sekiz A'dan bahsedeceğim. İlk önce moblar ve bloklarla ilgili değişikliklerden bahsedeceğiz. Zaten iki tane var. Bunların birincisi enfekte blokları arkadaşlar. Ne kullanırsak kullanalım, e, dokunduğumuz anda kırılıyordu. Artık bu süre biraz uzaltı, uza-, e, uzatıldı. E, enfekte taşlar artık hemen kırılmıyor. Biraz daha uzun bir sürede kırılıyor. İsterseniz netherite kazma kullanın. Bu kazma, e, bloklar biraz daha uzun sürede kırılacak arkadaşlar. Bunun dışında, e, keçilerle ilgili bir değişiklik var. Gördüğünüz gibi keçilerin bazıları bağırarak meyliyor, bazıları da normal meyliyor. E, evet, bu arada gümüşçü mobuna bir toslama gördük. Ve diğer, e, gümüşçü moblara da keçiye saldırıyor şu an. Evet arkadaşlar, bu bağıran keçiler normal keçilere göre, e, şey daha, daha fazla saldırgan olacaklar. Daha fazla atak yapacaklar diğer moblara, diğer oyunculara karşı. Evet, moblarla ve bloklarla ilgili değişiklikler bu kadar arkadaşlar. Şimdi dünya oluşumuyla ilgili değişikliklere bakalım. Şimdi gençler size dünya oluşumuyla ilgili değişikliklerden bahsedeceğim. E, bildiğiniz gibi yirmi bir W on altı A snapshot'ı ile oyuna cevher damarları eklenmişti. Peki cevher damarı ne demekti? Eğer Y katmanının sıfır ve üstü yerlerde bakır cevherini, e, granit blokları ile bir arada görürseniz bu cevher damarlarından bir tanesi oluyordu. Yani bakır damarı. Eğer Y katmanının sıfır ve altı olan yerlerde demir cevherini tüf blokları ile bir arada görürseniz bu da demir damarı oluyordu. Ee, bu snapshot'ta büyük maden damarları bir önceki snapshot'a göre daha nadir ve boyut olarak biraz daha küçültülmüş şekilde ortaya çıkacak. Evet, cevher damarlarında bir önceki snapshot'ta ham bakır ve ham demir bloklarını bulabiliyorduk, bulabiliyorduk. Şimdi bunları bulma şansı arttırıldı. Artık bu iki bloğa daha fazla cevher damarlarında rastlayabilirsiniz. Evet, erişte mağaraları arkadaşlar, bir önceki snapshot'ta eklenen erişte mağaraları Y katmanının otuz ve üstü olan yerlerde artık bulunmayacak. Böylelikle yeryüzünde daha az delik oluşacakmış. Ee, Y katmanının sıfır ve üstü olan yerlerde arkadaşlar, e, derin kayrak blokları kaldırılmış. Artık Y katmanı sıfır ve üstü olan yerlerde derin kayrak bloğu olmayacak.
Evet, böylelikle dünya oluşumuyla ilgili değişikliklerden bahsetmiş olduk. Bu değişiklikleri deneyimlemek için Minecraft geliştiricilerinin her hafta yayınladığı veri paketlerini dünya oluştururken eklemeniz gerekiyor. Bunu da daha önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuz demektir. Bilmeyenler daha önceki snapshot videolarımı izleyebilir. Şimdi gençler, yeni gelen maden dağılımı inceleyeceğiz. Sol tarafta dördüncü yineleme ve sağ tarafta yirmi bir W on A snapshot ile eklenen üçüncü yineleme. Ben sadece aralarındaki farkı anlatacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, demir madeni burada küçük damlalar halinde ortaya çıkıyormuş. Bunun yüksekliğini arttırmışlar. Şimdiki snapshot'ta e, eskiden eksi altmış dört ile eksi otuz ikinci katlar arasında çıkarken şimdi eksi altmış dört ile artı altmış dört katlar arasında buradaki demir e, damlalarına rastlayabilirsiniz. Demir madenine rastlayabilirsiniz. Evet, buradaki sütun buradaki sütuna göre daha dar. Yani çıkma sayısı azaltılmış ama e, bulunma yüksekliği arttırılmış. Bir farklılık da arkadaşlar, bakır e, cevheri diye bir önceki cevhere göre çıkma e, sayısı daha az, çok az olarak azaltılmış. Tabi bu farkı resim üzerinde göremiyoruz. Bakır bir önceki dağılıma göre daha az çıkacak, çok az azaltılmış. Evet, diğer madenlerde herhangi bir değişiklik yok. Sadece buradaki demir madeni ve bakır madeninin farklılıkları söz konusu. Bakın hala still not final sonlanmamış. Bu yıl sonuna kadar arkadaşlar birkaç kere daha değişecektir. Bu şekilde maden dağılımını kısaca anlatmış olduk. Evet gençler, yirmi bir W on sekiz A snapshot'ından bahsetmiş olduk. Anlattığım bilgiler bu snapshot için geçerli. Bu bilgiler daha sonra değişebilir ya da bu bilgiler yeni bilgiler eklenebilir. Beğendiysek like atmayı unutmayalım. Sonraki snapshot videolarında görüşmek üzere.